Ee,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Kürşat Hocam var, yani öğretmenim. Bugün sizle Jingle Bells, e, e, Piano Tiles.
Bugün size boş boş videolar çekmeye devam ediyoruz.
Hayır, Jingle Bells oynayacağız. Hazır mısınız Kürşat Hocam?
Evet hazırız. Dersten kaçtık, piknik yapıyoruz.
<laughs> Evet hocam. Şimdi başlayalım.
Ama Kürşat Hoca eğlenceli yani.
Yarışıyoruz.
Yarıştık.
Hayır hocam, durun, daha başlamadınız.
Hocam Rojin kaçtı.
Lan, ay, bırak bırak. Bırak, bırak, yalnız bırakın lan. Nugay. Çocuğu bırakın biraz kafasını dinlesin ya.
Hocam ne oldu acaba ya? Arkadaşlar.
Zaten doğmuş bugün psikolojisi bozuk.
<laughs> Arkadaşlar bugün Burak'ın doğum günü bir de.
Büyüdü diye psikolojisi bozuldu.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Ziraat mühendisliğine mi özendiniz?
<laughs>
Ya bırak Rojin'i, Rojin kafayı yemiş zaten. Keçileri
Aynen hocam, rahatlarız biraz.
Hocam küfür ediyor durup dururken ya.
Allah, Ayşeler geliyor. Kaçın kaçın kaçın. Kızlar tehlike geliyor, kaçın.
<laughs> Süper alın.
Kaç, Ayşe geliyor, Ayşe kaç kaç kaç.
Hocam Ayşe geliyor, kaçın. Hocam Ayşe bizi döver. Hocam Ayşe geliyor, kaçın.
Ben döverim hocam. Sıkıntı yok.
Sana da verim hocam.
Ayşe geliyor. Hocam biri bir şey unutuyor. Bugün benim de doğum günüm. Ne oluyor size?
Sen doğum günün mü?
He. Ya yirmi dört Mayıs'ı ben kutladım. Onun gibi yirmi dört Mayıs. Evet, on iki yirmi dört Mayıs.
Ayşe geliyor, kaçın.
Aa, onunkini sevmiyorum.
Süper alın.
Hadi gitsene be. Hani bu çok değerliydi Altan.
Ne?
Bu çok değerliydi. Hani bak burada buldum.
Bir dakika, ver onu bana.
Salak.
Ya al onu.
Ayakkabımı kirlettim.
Ya da al onu. Döverim seni.
Ya. Ayşe gidin buradan.
Ah.
İstemiyoruz zaten sizi, gidin buradan.
Ya ya daha senin yüzünden öldüm. Alın hocam, bekleyin. Şimdi kaç yapmışım? iki yüz yetmiş dört.
Hoca beni
Alın hocam, oynayın.
Ne, ben anlamam ki oyunu.
Hocam en azından bir deneyin. Alın şuraya tıklayın.
Tıkladım.
Tamam hocam, durun.
E şimdi
Tipinizi görüyorsunuz.
Şu gitsin. Tamam, şu gitsin. Şu gitsin.
ne yapacağım?
Şimdi hocam bakın şu start yazıyor ya, onu tıklayın, şunlara basın. Şimdi o siyah.
Siyahlara basın hocam.
Hocam sakın kaçırmayın. Kaçırmayın.
Kaçınca ne oluyor? Bitiyor mu oyun?
Evet hocam, yeniden başlayın. Beş canınız.
Ben o, ben o zaman iki turda ona varmadan biterim ben.
Tamam hocam, yarışmayalım. Siz bir oynayın da.
Aa, on oldu bile. yirmi oldu hatta.
Öğrendiniz hocam.
İşte hocam böyle tıklayacaksınız.
E, ne gelecek elimize böyle yapınca?
Kazandım.
İşte. Hocam bir daha oynayın, tamam.
Ben oynayacağım.
Ya elli, elli yapacağım bu sefer.
Hayır.
Tamam hocam. Ya hocam gayet bir yaptınız.
Ha, bir.
Hayır ben yapacağım.
Hayır, videodayız.
Güzel bir şey.
Dur elli yapacağım oğlum.
Tamam <laughs> hocam.
Ne yaptı çok mu güzel bir şey? Sen hangisi?
Hocam bir de evet hocam olmuyor işte, gene ölüyorsunuz.
Niye başka yere basacak olmuyor mu? Aa,
Yani basmamazlık yapmayacaksınız, bir de başka yere basarsanız düğme dışında onunla da ölürsünüz.
ya dandik bu oyun ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da böyle sonuna gelirim. Ee, Kürşat Hocam'la daha çok video çekmenizi isterseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.